Vitatest kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PS Vita'da Hotline Miami oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun, ikonik bir oyun. Ben daha önce bunu şeyde oynamıştım, Android'de de oynamıştım. Bunun ikincisi de var arkadaşlar. Evet, adamlarımızı indiriyoruz. Tamam, adamlarımızı indirdik. Bir tane butonu kaçırdım ben. Şuradan bam güm bam güm indiriyoruz. Tamam, X ile adamı hallediyoruz. Sopa varmış, sopayı alacağız. Tamam. Şuradan girdik. Bu neymiş? Silah galiba. Pompalı olmamız lazım. Tamam. Yuvarlakla silahı alıyoruz. Tak! Adamı indirdim. Arkadaşlar şu an canlı yayındayım bu arada. Yazılanları da okuyorum. Abi MSI'nin ekran kartı kadar SSD'si çıkmış, 12 GB hızlı falan demiş. Yani benim bütçemin aşırı üstünde olduğu için hiç bakmıyorum onlara. Zaten yani laptop kadar adamlar ekran kartı yaptıkları için artık. Evet, şu an bu ne? Sesini birazcık açalım. Haven't we demiş. Oynatma.
Abi sen Little Big Planet'in Euro sürümünü yükledin mi? Onu yayında yükledik diye hatırlıyorum ama bakarız. Tabi zaten şu an arkadan diğer oyun değindiği için ona da bakarız arkadaşlar. Bu arada bu oyunun ikincisini de çekeceğim. Şuraya gidip X bas diyor. Kanka X'e basıyorum ha. Merdivenden inelim. Bir de oyun böyle iki boyutlu falan ya. O olay biraz kafayı karıştırıyor. <laughs> Evet, güzel. Drag screen to aim mi? Etrafa bakıyoruz böyle. Tak. Tak. Tak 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 tak. Aha, öldüm. Abi çok hızlısın ya. Tamam. Bana şuradan ekmek çıkmıyor. Abi ne kadar hızlı cevap veriyor ya. Abi sen dosya atacağım. Onu repatch'te PCSV 00021 klasörü oluşturup atacaksın, sonra PS Store'dan Network Plus indir. Tamam, yaparım dostum. Şu oyunu çekelim. Hemen yapalım yapalım yapalım. Hop, alayım şunu. Tank tank tank. Tak, bu arkadaş patates oldu. Şuradan gideceğiz herhalde. Tamam, buradan geçiş yok. Selamünaleyküm abi demiş. Aleykümselam, hoş geldin dostum. Devam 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 devam. Buradan bir şey yok. Buradan da geçiş yok. Buradan da geçiş yok. Buradan da geçiş yok. Tamam, muhtemelen beni burada bu adam öldürecek. Oha! Aldım. Kanka ne oldu?
Yanlışlıkla silahımı attım ya. Ha, öldüm yine. Oğlum çok hızlı tepki veriyor karakterler ya. Zor. Çok garip. Ne yapacağız kanka? Bu oyunda radar sistem falan mı var? Nasıl algılıyor yani? Oğlum çok çabuk. Çok hızlı kesiyor beni. Şuradaki adamı ben nasıl vuracağım? Fırlatacağım. Nasıl fırlatıyorum? He. Fırlatamadım. Aha, öldü. Lan. Tamam, çözdüm olayı da. Eğim almak lazım. Lan duvara attım. Aa. Lan. Lan. Aldım. Çok iyi. Baba baba oynuyor ya baba. Bak bak bak. Gel kanka gel. Öldü. Abi. <laughs> Dur bak bak yavaş yavaş. Aha. Al. Kanka kalkar mısın? Aa, şaka mı bu? Şaka yapıyorsun sen. Gel. Helal. Oğlum bu oyun bu kadar zor değil ya.
İşte bu abiciğim. Abi hemen görüyorsun ya. Görmemen lazım kanka. Ben orada yokum, tamam mı? Ben orada yokmuşum gibi. Abi reflekse bak ya. Şurada iki adam var. İki adamı nasıl halledeceğim? Şurada bir adam var. O adamın gitmesi lazım. Şimdi birazcık fokus olacağım arkadaşlar. Bir saniye. Tamam, bir dakika. Oha maşallah. Maşallah kanka. Abi bu nereden çıktı? Ben buradan geçiş yok. Şuraya girmek zorundayım o zaman. Ah be. Tamam, bunu aldım. Bunu alamadım. Bunu aldım. Aa, bıçak var, onu al demiş. Hemen hemen efendim. Hemen hemen efendim. Lan adamın içinden geçti bıçak. Şu sağdaki adamın içinden geçti abi. Bıçağı attım adama.
Gel lan. Oğlum bıçak nereye gitti? Aa! Nasıl ya? Nasıl abi? Nasıl ya? Birini almıştım. Oy! Ne yapıyorsun? What are you doing Vitatest, man? Wow! <laughs> Abi çok iyi ya. Tat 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 tat. Aldım hepsini. Oğlum çok keyifli oyun ya. Tamam. Tak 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 tak. Tak. Tak tak tak. Abi silahı niye ben bırakamıyorum yere? Bak şurada bir silah var. Alamıyorum. Bir dakika, ben çözdüm olayı. Aa, bölüme bak. Silah değiştiremiyorsun. Yuvarlakla silah değişiyor normalde. Burada silah alamıyorum. Çok ilginç. Bak. Ben buraya nasıl geçeceğim? Polisten kaçın.
Abi ne olur şu yerdeki sopayı al ya. Ben geçemiyorum. <laughs> Metroya binecektim, binemedim. Koş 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 lan, burada bir yol yokmuş. Abi alamıyorum silahını. Burada ne demek istemektedir arkadaşlar burayı yapan? Abi trene bineceksin. Ha, trene binemiyorum ki. Dur bir dakika. Bin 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 bin. Lan binemedim. Öldüreceğim. Lan oğlum ölmüyor. Adam ölmüyor, ölmüyor. Anlamıyor musun? Elimde dosya var. Vuruyorum vuruyorum, geri kalkıyor adam. Adam ölse neyse diyeceğim. Çüş kanka, çüş kanka, çok iyisin, tamam. Kanka daha ne kadar vuracağım? Kanka daha ne kadar vuracağım? Oğlum adam ölmüyor. Bak silah yok. Tamam mı?
Oğlum adamı nasıl öldüreceğim? Adam ölmüyor. Abi alayına vur. <laughs> Ölmüyor kanka. Kanka ölmüyor bu. Kanka. Al işte aldı adam. Arkadaşlar şimdilik bu video bu kadar diyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videonun gelmesi için bir şey yapmanız gerek yok. Ben video çekmeye devam edeceğim. Ama like'layıp abone olursanız çok sevinirim. Discord'umuza katılırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay.